Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Şimdi Yesens uygulama görevlerine yeni oyunlar geldi. Başladım ben de. Ekranda gördüğünüz gibi bir dolar, üç dolar, dört dolar aldık. Almaya devam edeceğiz. Şimdi bu görevleri nereden alıyoruz? Buradan Offer bölümünden Yesens Offer'a giriyoruz. Eğer siz üye değilseniz açıklama kısmına referans linkimi bırakacağım. Benim referansımla üyelik açabilirsiniz. Şimdi başladığım oyun Slime Legion oyunu. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü bölümü bitir diyor. yirmi beş sent. yedinci bölümü yüz sent. Biliyorsunuz yüz sent bir dolar demek. on birinci bölüm, işte on altıncı bölüm artı dört tane kahramanla dokuz level yap. dört tane kahramanla on bir level yapmamı istiyor benden. iki tane de paket görevleri var. Paket görevlerini yapmayacağım. Oradan bir otuz dolar gelecek. Oradan bir otuz dolar gelmeyecek. Toplamda buradan otuz bir dolar kazanmış olacağız. Yani paket alıp da, e, oyunuzu hızlandırabilirsiniz. Zaten dokuz dolar karşılığında on dolar veriyor. Belki, e, oyunun paket fiyatları biraz daha düşük olabilir. Şimdi arkadaşlar oyunumuz burada. E, bölümler var. Şuradan bakın. Şu alttaki sarı oklara basarak bunları açıp kapatabiliyoruz. Ve sağ ve sol okla da bölümleri açabiliyoruz. Buradan ilerleyerek bölümler geçmiş oluyoruz. Ben şu anda on altıncı bölümü bitirip parayı almıştım. Şu anda on sekizinci bölümdeyim. Diğer görev ise kahramanlarımızı dokuz level yapmak ve on bir level yapmak. dört tane istiyor. Benim burada şu tweet'i sekiz level, işte şu eleman sekiz level, iki tane yedi levelim var. Bunları yaparken sekizleri, e, şu sekiz level olanları ve yedi level olan yeşil kahramanları on bir level yapmaya gideyim. Çünkü daha kolay kartları bulunuyor. Hemen şuradan sol alt köşeden mağazaya bastığımız zaman burada sandıklardan alabiliyoruz. Ben mesela şu sandıktan alıyorum. Bunun karşısında yüz seksen tane yeşil kart veriyor. Ve burada bir kısım var. Ben bunları satın aldım. Hani yirmi elmasa, otuz elmasa şey veriyor size. E, kahraman kartı veriyor yükseltmeniz için. Artı sizin görevleriniz de var. Video izleme görevleri. Bunları da video izleyerek de görevleri yapmış oluyorsunuz. Tekrar savaş bölümüne geliyorum. Ortadaki ana yüz dediği yere. Şimdi bakın burada sol alt, e, sol üst köşede görevler var. Bu görevlerini yaptığınız zaman kartlar alabiliyorsunuz. Şuradan on kart geliyor. Artı paralar geliyor. Aynı şekilde burada da bunlar zaten günlük olarak Geliyor. Ben hepsini bitirdim. Yarın tekrar yapacağız. Artı bunlardan mücevher geliyor. Mesela bakın burada sandık anahtarı geliyor. Artı otuz elmas geliyor. Ee, siz bölümü geçtikten sonra şurada bunlar, e, ödüllü almamış oluyorsunuz. Tekrar ileri geri giderek ödüllerinizi alın. Artı etkinlikler oluyor. Şuradaki sağ alt üçgene bastığım zaman mesela şurada bir etkinlik var. Ya burada görev yaptıkça size şeker veriyor. Bu şekerleri de hayaletlerin üstüne atarak buradan işte bakın iki tane anahtar almışım. Elmas sandık almışım. Şimdi kırmızı anahtar alacağım mesela altmış saniyede. Buradan ilerleyeceğiz. Burada eğer yüz altmış tane hayalet biriktirirsen diyor, işte bir tane altın elması alabiliriz. Olabilir. Ben buradan en son şey almıştım. Ee, şu hayalet kızı almıştım. Onu kullanıyorum da. Savaş alanında şurada. Şimdi oyunla e, biraz uzun sürüyor. Hemen şöyle bir kısacana gireyim. Oyunu başlat diyeyim. Buradaki en büyük amacınız altın üretmek. Altınlar görevlerle gelebiliyor. Bakın bunlar devamlı görevler geliyor. Buradan şey seçiyorsunuz. Ödül seçiyorsunuz. Şurada mesela bir beşli yapmam lazım. Bu gelsin. Bu gelsin. Bir aşağı, bir, bir aşağı, bir aşağı. Şuradan beş yaparak mor sandık aldık. Burada bakın şu mor seviye atlatırken diyor, yani bu otuz bölümlük bir bölüm. Senin buradan normalde beş tane kahramanı geçirken bunu aldığın zaman yedi tane kahraman geçecek gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir üçlü birleştirelim. Burada daha düşük ödüller çıkıyor. İşte sekiz adım arttır diyor. Bakın şey hakkım yedi, yirmi bire yükseldi. Oyun hakkım. Şöyle hızlıca bitireyim. Her hamle yaptığımda haklarım azalıyor. Uğraşmayayım. Ben direkt şu bakın en üst sol üstteki oyunu bitir diyerek direkt düşmanı çağırdım. Normal on altı kere daha oynayıp kahramanları biraz daha yükseltebilirdim. Bundan sonra, e, devamlı kahramanlarla ilgili şeyler gelecek. Bonuslar gelecek. Buff'lar gelecek de diyebiliriz. Tekrar geliyor. Drakula'nın üçlü oku çok büyük.
Dracula ve şu cadı kız çok iyi. Bunları yapmaya çalışın. Bakın on bir adım daha alıyorum. Normalde hakkım bitmişti. Bölüm sonu düşmanları gelecekti. Ama hakkı uzattık. Combo yaparsanız bir hak daha veriyor. Güzel bir sistem. Yani sonuç olarak oyun zevkli bir oyun. Güzel bir oyun. Deneyebilirsiniz. Uğraşabilirsiniz. Yani bu böyle devamlı sürecek. Ben çıkacağım oyundan. Bunların karşısında tabii ki ödüller veriyor. Altınlar veriyor. Yani bu şekilde ilerliyorsunuz ve kahramanlar tamamlıyorsunuz. Zaten şey yaparsanız şu on altıncı bölüme kadar gelirsiniz. Bu kolay. Hani bir günlük iş bu. Ee, şu kahramanları yapmak da tahmini bir üç dört gün sürecek gibi. Toplamda dört beş günlük bir oyun gibime geliyor. Sonucunu zaten ben size paylaşırım. Herkese bol kazançlar. İzlediğiniz için teşekkürler.